Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben size bugün sizler arkadaşlar. Evet, bugün sizler ne yapacağız? Görmüş olduğunuz bir Captain Tsubasa Dream Team'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugün bayağı bir güncelleme geldi oyuna. Event falan da geldi. Event derken görev eventlerinden bahsediyorum. Bugün şaşırmayacağınız üzere transfer videosu geliyor ama yeni gelenlere değil. Şu Revolve var ya, mavi olan. Onu atacağız. Ama öncesinde şurada bir neler gelmiş onu görelim. Time Attack geldi. Event geldi ve hatta ebesinin nikaha kadar event geldi. <laughs> Nerede? Şurada da vardı bir tane. Şunları falan kazandığın zaman zaten bazılarını oynadım. Vakit buldum. Şurada zaten görüyorsunuz 10. Şurada 10. Yani bayağı bir veriyor. Hatta şurada da 10 veriyor. Yani şunlara falan bakmadım bile o derecesinden. Evet. Sonra yeni story geldi. Nerede story story story? Heh. Yeni story geldi. Bunları hemen oynamayacağım tabi. Şunlara baksana nasıl bitirmişiz. Heh. Part 1 2 geldi. Evet, bugün mavi Revolve transferi gelsin. Ama <laughs> öncesinde bir SSR ticket atacağım. İnşallah oradan gelir yani, ne diyeyim. Boşuna DB atmamış olurum ha. Beyin bedava görüyorsunuz. Revolve falan da yok kapak fotoğrafında. Hadi bismillah, inşallah Revolve <laughs> gelir. Umarım Revolve gelir. Şans yazısı, ebesinin nikaha kadar kuş, sarı şut işareti. Hyuga, Tusu. Yani hiç ümidim yok şey çıkacağından. Şey neydi lan o? Revolve çıkacağından ama yine de atıyorum vallahi. Düşünsenize Revolve geliyormuş. Anca bu Ishizaki gelir işte. Biz de böyle bir şanssızız. Evet, iyi Allah'tan garanti şey var burada. 3'te ve 5'te garanti. Allah ilk 30'dan vermez diye düşünüyorum ama verirse mükemmel olur. Çünkü o Legend of Catalonia mükemmel bir şey ve verkaç falan bulmakta çok zorlanıyorum şu tutuya. 3 tane kuşa vermez bence. Aynen öyle, Schneider zaten. Fire dedi. 50 deve mi 40 mı? 40. Çok güzel. Aha, oyuncu satmamız lazım. Yani inşallah verir yani, ne diyeyim. Oyuncu şu Revolve verirse manyak bir şey olur. Bayağı da bir SSR oyuncumuz varmış. Duru, duru, duru. 40'ı da sallıyorum vallahi gitti. GG.
O Rivol gelirse suyu manyak bufflarım. Oha ama yani. Oğlum bu illa bize garantiden verecek ha. Tamam, garantiye geldik. Genelde ben bu garantilerden çok pis bir cenabet oluyorum. Hadi 2-3 tane ver de bari çıkma şansımız fazlalaşsın. İnşallah Rivol verir. Baba baba. Garanti bir de bir tane kuş geçiriyor ya. Garanti hiçbir ümidi yok yani. Hayır, garanti olmadığını bilmesem onu bile zar zor verdi ya. Bin bir türlü oyunlarla zar zor verdi ve tabii ki de Rivol değil. Ulan bir dakika, bu paid mi? Aga be. Evet beyler, duyuyorsunuz mu? <laughs> Alo. Lan neredesiniz amına koyayım?
Duyuyorum da kanka.
Evet.
Gelmedi değil mi?
Paid şey geldi. <laughs> Paid Kazu. Kazu.
Aa.
Paid.
O ana banner bu arada.
Ana banner değil lan, ana banner'da yok o.
Cengiz sen en sondaki isteme kadar at, orada verir.
Atacağım da anasını satayım. Oğlum şimdiden 230 DB kaldı. Bir dakika, ana banner'da yok ki. Bir dakika, ana banner'da Aoi falan var. Oğlum ana banner'da Aoi falan var. Yok ana banner'da Kazu.
O Aoi iyi ya.
Oğlum Aoi vermedi ki zaten. Var zaten bende. Ya bu oğlum bu ne? Kuş geçmiyor, kuş geçmiyor. Tam garantiye kadar atacağım zaten. Oldu gitti. Kaç? 130 dB kalacak. Şu bonuslardan da vermiyor ya. Ha tamam. Evet beyler gitti. DB'ler gitti valla. Hadi bir 3-5 tane ver de bari güzelleşsin ya. 3-5 tane ver de bari verdiğimizin hakkını alalım. Aha Roberto geldi lan, 2-3 tane. 2 tane verebilir, Roberto geldi. Hadi bir tane.
Verecek.
Bir tane daha. Aga be oğlum, kız çıktı ama çevirmedi. Hadi lan Revol.
İçeride patlar.
Ya senin ben belanı seveyim ya. Hidalgo verdi. Hem de dupe. Aha patlattı. Revol!
Yes be!
<laughs> Ama dupe Hidalgo için
24,5 bond.
O dupe Hidalgo'nun ahı çıkacak burada club.
Senin Hidalgo da iyi de sende var mı?
Var var zaten. SSR ticket'tan çıkmıştı. Evet bir dakika şu SR
Hidalgo da iyi kart ha. Şaka maka.
iyi de işte bende var.
İyi kart.
Bir dakika şu bir SR'ları da atalım. Buradan düşünsene, bir de buradan Revol veriyormuş.
Ertürk video, Ertürk. Ertürk video. Ertürk.
Masaka Reis geldi evet. Şu an DC'deyiz bir yandan da.
Ertürk. Ertürk.
Ha.
Club'a DB'leri dom aldım, Rivol aldım.
Efendim.
Rivol aldım diyorum Club'a DB'leri verip.
Ha.
150 DB yok lan, daha fazla attım. Bak 350 DB vardı. 220 DB gitti. Ama olsun.
Olsun.
Aynen şuradaki bir SR ticket'ları da bir atayım da ben bakarsın Dupe Rivol verir.
Cengiz bu arada Rivol'un hitlerler çok kolay.
Biliyorum.
Aynen. Ben Roberto Carlos istiyorum ya.
Oğlum. Oğlum bakın beyler, kalp krizi geçirin bak. Şans yazıları 20 tane kuş geçti. SR ticket'tan Rivol alır mıyız? Roberto çıktı.
Zaten aldı ki.
<laughs> Bir dakika. Roberto çıktı. Buradan Rivol alırsam klaba söverim.
Alamazsın.
Oğlum zaten aldım zaten Rivol'u. Buradan inşallah çıkmaz, başka birisi çıkar.
Yani alamazsın.
Sonda geldi. İnşallah Rivol olmaz.
Paid Maso çıkarsın.
Aha Brolin çıktı lan.
Az önce Paid Kazo çıkar.
Bir dakika. Mavi Brolin çıktı. Bu ne? Beyler mavi Brolin çıktı.
Kötü ya.
Oğlum ne oluyor, sesiniz gelmiyor. Tamam, takıma güzelliğinden bir çeki düzen vereceğiz. Zaten buradan da vermez.
Ha, hitten geldi ya o da.
Kime?
Neresi kötü lan, ona hitten geldi.
Ama hala
Bir
Bir dakika, mavi Brolin'e mi lan?
kardeşim o kadar çok.
ya bunlar hitten geldi de kötü ya. Bakma baba, kötü kötü çok kötü çok kötü.
Tamam susun. Evet. Allah'tan istediğimizi alabildik.
Ertuğrul güzel beatbox yapıyor.
Durun bir. İstediğimizi alabildik Allah'tan. Şu Uyuga'nın yerine başkasını koyacağız ve takımdan Takashi'yi çıkardım. Belki ikinci yarıda falan gelir. Gelirse güzel olur zaten Takashi. Oğlum şuradan şunu. Ayda ama. Cem. Heh. Nerede Rivol'umuz? Oğlum Rivol nerede? Ana Rivol yok. Bir dakika. Mavi bu.
Ben
Bir dakika, bir de şey oğlum nerede Rivol çıkmadı mı bana? Oğlum Rivol mavi değil miydi Ertürk?
Mavi ne olacak o?
Ha işte şurada.
evet.
Oha hepsinden de buff gidiyor.
Ertuğrul güzel beatbox yapıyor.
O değil de çünkü senin takım çok uçacak.
Oğlum ne uçması, gözün nazar değer. Dikkat. Evet şimdi şuraya. Evet neyse tamam.
Ama o Rivol Zino'ya atamaz, bunu bil kanka.
Beyler Zino'ya atamaz mı?
Atar.
Ne atar?
Yanılıyorsun moruk sen. Evet oğlum bir durun, video çıkışı yapıyorum.
AMD'yken atar da Forvet'teyken
Bir like isteyin bakayım, bir kanala abone olun deyin.
Like atın ve abone olun.
Tufi harbiden de ya. Evet neyse.
Like atmayın, abone olmayın diyemem herhalde.
Yani diyemezsin. Evet tamam, ben klasik çıkışımı yapıyorum. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Ben size like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.